Biz bu cihazla vakum indüksiyon e, ergitme işlemini yapıp ve yine yüksek vakum altında e, kalıplarımıza dökümler yapabiliyoruz. Cihazın diğer bir önemli özelliği P V D kaplama. E, P V D kaplamayı şu amaçla kullanıyoruz. E, söz gelimi biz cihazımızda bir e, mıknatıs geliştirdik ya da herhangi bir başka bir ürün ürettik ve bunun e, e, koruyucu bir tabakayla kaplanması gerekiyor. P V D kaplama özelliğini genelde bu tarz işlemler için kullanıyoruz. Cihazımızın diğer önemli bir özelliği ise vakum altında sinterleme ve ısıl işlem. E, vakum altında sinterleme ve ısıl işlem de yine e, işte metalurji e, çalışmalarında çok önemli yer tutan bir konudur. E, dolayısıyla biz e, kendi ürettiğimiz numuneleri ya da başka tarafa da üretilmiş de olabilir. E, vakum altında, hem de yüksek vakum altında ya da koruyucu gaz atmosferi altında sinterleme ve ısıl işlemlerinde fevkalade yapabiliyoruz. Biz bu cihazı üç yıllık bir çalışma sonucunda tamamen kendimiz tasarlayarak, kendi tasarımımız olarak ve tamamen yerli imkanlarla geliştirdik ve e, şu anda da aktif olarak laboratuvarımızda kullanıyoruz. Öncelikle şerit formunda üretilen hızlı katılaştırılmış manyetik malzemeler, dediğimiz gibi sert manyetik olan cinsleri mıknatıs yapımında kullanılıyor. Yumuşak manyetik ya da soft manyetik dediklerimiz ise yüksek enerji tasarruflu elektrik motorlarının yapımında, e, trafoların yapımında, yüksek enerji tasarruflu trafoların yapımında kullanılabilir. Elektromanyetik kalkanlama özelliklerinden dolayı e, havacılık ve savunma sanayinde e, kullanımları mevcuttur. Üniversite olarak e, bu çalışmadan sonraki, hatta paralel yürüyen çalışmalarımız da var. E, hızlı katılaştırılmış malzemelerin Türkiye'de ekonomiye kazandırılması. Dolayısıyla biz e, endüstriyel ölçekte de hızlı katılaştırılmış malzemelerin üretilmesini e, ve e, yurt dışı, yurt içi pazarlarda e, satılmasını çok arzu ediyoruz, istiyoruz ve e, buna dönük projelerde geliştiriyoruz. E, İnşallah yakın zamanda e, endüstriyel ölçekli e, geliştirmiş olduğumuz melt spinner, vakumlu melt spinner cihazını da e, kamuoyuyla paylaşacağız.
Şey, yani çok az bir damla.